Herkese merhaba arkadaşlar. İrem ve Kerem'in Sihirli Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Bugün 11 Nisan 2020, şu anda saat 6.30. Bugün İrem'in doğum günü var. İrem tam 6 yaşında oldu ve ona hediyeler aldık. İşte şurada gördüğünüz gibi sadece İrem'e değil Kerem'e de aldık yani kızmasın, darılmasın diye. Ve bugün sizlerle onları açacağız. Bakalım içinden neler çıkacak. İyi ki doğdun İrem. İyi ki doğdun İrem. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun İrem.
Abu.
İrem, Kerem merhaba.
Merhaba.
İrem, bugün senin doğum günün mü?
Evet.
Kaç yaşında oldun bugün?
6.
6 yaşında mı oldun?
Evet.
Zaman çok çabuk geçiyor değil mi?
Evet.
Daha dün bir bebektin, şimdi 6 yaşında oldun. Kerem de büyüyor. Kerem sen kaç yaşında?
4.
Evet.
5 olacağım.
Evet Kerem 4. 2 ay sonra 5 olacak.
Ben dün 5'tim. <laughs>
<laughs> Sen dün 5'tin, şimdi 6 mı oldun?
Evet.
Biz size hiç hediye almadık ki. Ne yapacağız şimdi? Hiç hediye almadık.
Şaka yapıyorsun.
Neden şaka yapayım ki?
<laughs> Yapıyorsun işte. Yapıyorsun.
Bu yılki sürprizimiz bu size. Hediye yok. Çok güzel sürpriz değil mi?
Hayır.
Evet, çok güzel sürpriz. Bu yıl hediye yok.
Hayır.
<laughs> Kerem ne oldu?
Ben mumları gördüm yukarıda.
Evet, sadece mum aldık sana. Pastanın üzerine koymaya ve üflemeye sadece mum aldık sana.
Şaka yapıyorsun.
Sen zaten istemiyordun hediye değil mi?
Tak.
<laughs> İstiyor musun hediye? Evet aldık. Birazdan açacağız onları. Hem arkadaşlara da göstereceğiz bakalım. Neler aldık sana. Kerem'e de aldık, Kerem darılmasın diye.
Evet.
İyi ki doğdun İrem. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun İrem.
Doğum günün kutlu olsun İrem.
Hadi, hadi üfle bakalım.
Yeni yaşın mutlu olsun İrem.
Bravo!
Bir dilek tut gerçek olsun İrem. İyi ki varsın, iyi ki doğdun İrem.
İrem, Kerem, hadi hediyeleri açın bakalım. Neler var? Aç bakalım ne var içinde.
Aa, aa.
Aa, ne onlar? Kulaklık mı?
Evet. Evet.
Hani bakalım.
Nasıl kulaklık bunlar?
Açsana.
Ben şunu.
Koy bakalım kafana. Koy bakalım Kerem.
Bu çıkarılıyor. Yapışıyor bir de çıkarılıyor.
Evet, hadi bakalım.
Bak.
Çıktı mı?
Evet. <laughs> Düştü.
Düştü, kulağın düştü İrem. Kerem bak bana.
Ah, biri içime düştü.
Hadi sıradaki paketimizi açalım.
Bu ne?
Ne o? Bak bakalım.
Ay.
Ne onlar?
Ne? Bu ne ya?
Kolluk ve dizlik onlar İrem.
Kolluk ve dizlik. Oh.
Ne yapmayı onlar?
Ya bisiklet oynamaya düştükçe acımıyor.
Evet, bisiklet kullanmaya değil mi?
Evet. Nereden açıyor ya?
Ya da ilk önce tüm paketleri açalım.
Tamam.
Böyle koyacağız onları, tamam mı? İrem dur, ilk önce şimdi bunu aç. İrem bunu aç ilk önce. Aç bakalım onun içinde ne var?
Hayır, şuradan şuradan.
Ne çıkıyor oradan İrem?
Bebek oyun. Bebek.
Kopar bakalım, kopar.
Bundan sonra.
Kerem dur. Onu sonra. İlk önce bunu. Koparsana İrem. Gördün mü ne çıktı içinden? Göstersene bize hani bakalım. Bak sende. Neleri var? Bu da sihirli bebek olmasın İrem.
Hayır.
<laughs> Hani bakalım. Oo, kocamanmış o. İrem. Bu sana son defa bebek alışımız, tamam mı? Kalan 6 yaşında oldun. Kalan bebekler için büyüyorsun değil mi?
Evet.
<laughs> Evet, değil mi?
Bebeklerle oynamayın. Şimdi bunda sıra.
Evet. Şimdi İrem. Dur açık. Dur bu. Getirelim böyle. Hadi sen.
Hadi ilk önce bunu açalım.
Kerem, hayır sen mavi aç, sen de diğerini aç İrem.
Tamam.
Hadi açın bakalım.
Ay, aa, bisiklet. Allah.
Açın bakalım ne var onun içinde.
Ay, ay.
Kaykay var değil mi?
Evet.
Wow, kaykay var.
Ay yapıştı.
Kaykay mı var yine?
Ay.
Açalım mı onu?
Evet.
Hadi açın bakalım.
Bunu yapmamız gerekiyor.
Yapalım mı onları?
Evet.
Kerem'inkisi nerede?
Burada. Bu da yeşilmiş. Açamadım ya.
Kerem seninkisi de güzel mi? Beğendin mi?
Neyse.
Aa, balonlar var.
Hadi yapalım onları.
Evet ama açılmıyor. Ben de çıkacağım.
Hadi. Hadi bakalım.
Kerem dikkat et. Çok hızlı. Bugün benim kuzenim geldi ve onunla kaykay oynayacağız.
O da kaykayını mı getirdi İrem?
Evet, o da kaykayını.
Evet, Damla da kaykayını getirdi.
Ama benimkisinden biraz daha büyük.
Evet, Damla'nınkisi biraz daha büyük.
Evet, yani bugün benim yine doğum günüm.
Damla sen de bir şey söylesene.
Ne söyleyeyim?
Ne söyleyeyim?
Bir şey.
Nasıl bir şey?
<laughs> Evet, başlıyoruz.
Başlıyor musun?
Evet, başlıyoruz.
Hadi sürün bakalım.
Hadi. Hadi Damla. Şimdi. Arkadaşlar bakalım şimdi ne yapacağız.
Hadi bir daha.